İbrahim'e aşıksın. Bu yüzden mi öldürdün oğlumu? İbrahim'le aramızdaki gölge sensin. Bu seninmiş galiba. Demek sendin o.
Kim? Bağışlayın sultanım. Fakat neyden bahsettiğinizi anlamıyorum.
Bu ev senin mi?
Sultanım, bir şey mi yaptım? Bilmeden bir kusurum mu oldu size karşı?
Bu ev senin mi dedim.
Benim, evet. Ama
Burada mı buluşuyordunuz İbrahim'le? Bana bu evde mi ihanet ediyordunuz?
nasıl? Haşa sultanım. Siz ne diyorsunuz? Benim haddime mi düşmüş bu?
Bana bir mektup geldi Nigar. İbrahim Paşa'nın beni yıllardır aldattığını yazmışlar. O hatun da burada, bu evde kalıyormuş. Şimdi bana doğruyu söyle. Bu karnında taşıdığın çocuk kimin? İbrahim. Cevap versene hatun. Canını mı alayım senin?
Sultanım, size kim ne anlattıysa iftira atmış. Vallahi yalan. Bu çocuk İbrahim Paşa'nın değil. Nasıl olur, mümkünü var mı?
Madem bir yalan bu, iftira.
O halde söyle. Kim gibi bıraktı seni? Konuşsana Nigar! Yoksa şuracıkta boğarım seni.
Matrakçı Nasuh Efendi. Karnımdaki Sabi'nin babası odur sultanım.
Nasuh Efendi. Öyle mi?
Benim çocuğum olmuyor. Nasuh Efendi de bundan muzdarip. Ne kadar istediysem, ne kadar çabaladıysam da buna bir hal çare bulamadım.
Ağalar. Alın şu hatunu.
Sultanım yapmayın. Vallahi benim bir günahım yok. Hakikat neyse onu dedim size.
Hakikat! Ortaya çıkacak Nigar. O vakit bunu bana reva görenler bedelini canlarıyla ödeyecek.
Sultanım.
Götürün!
Sultanım.
Hatice. Öldüm meraktan. Ne oldu anlat çabuk.
Ne anlatayım abla? Dilim var mı bu rezilliği anlatmaya?
Nasıl? Doğru muymuş yazılanlar?
Az bile yazılmış.
Ne demek bu?
İbrahim beni aldattığı aşikar. Hatun'u gözlerimle gördüm. Üstelik ondan çocuk peydahlamış. Karnı burnunda.
Eyvahlar olsun.
Meğer yıllardır koynumda bir yılan beslemişim. Haberim yok.
Nasıl olur Hatice? Kim cüret eder böyle bir ahlaksızlığa?
Ağalar.
Çıkın dışarı. Nigar Kalfa.